Evet herkese merhabalar. Ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba.
Can still be done, even in the event of environmental.
Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba. Ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba. Ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet. Herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun. <laughs> Evet herkese merhaba ben Orkun. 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 Evet herkese merhaba ben Orkun.
Walking Dead'e hoş geldiniz.
Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun. Bugün gitar oynuyoruz.
Super Meat Boy.
Evet herkese merhaba ben Orkun.
Atlama atlama. Hayır abi yapma.
Evet herkese merhaba ben Orkun. Into the Dark. Evet herkese merhaba ben Orkun. Bugün Into the Dark'a başlıyoruz. Evet herkese merhaba ben Orkun. Bugün Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Evet herkese merhaba ben Orkun. Bugün Hitman Absolution'a başlıyoruz. Evet herkese merhaba ben Orkun. Orkun'la haberlere hoş geldiniz. Evet herkese merhaba ben Orkun. Bugün Garry's Mod oynuyoruz abi. Evet herkese merhaba ben Orkun. Bugün Slender Boot oynuyoruz. Evet herkese merhaba ben Orkun. Bugün Scribblenauts'a başlıyoruz. Evet herkese merhaba ben Orkun. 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 Bugün Crony oynuyoruz. Evet herkese merhaba ben Orkun. Evet herkese merhaba ben Orkun.